Herkese merhaba. Kanalıma Türk Sırları'na hoş geldiniz. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Medya dünyasının, özel ve kamusal arasında hikayelerin örüldüğü daha az görünür kıvrımlarında. Simay Barlas, ı bir kez daha spot ışıklarının altına yerleştiren bir haber çıktı. Duygusal imalarla dolu özlü bir cümleyle, Onur'dan bir süreliğine uzaklaşmam gerekiyordu. Türk oyuncu. Duygusal empatiden magazin gazetelerinin en sansasyonel dedikodularına kadar uzanan bir dizi yorum, varsayım ve okumayı tetikledi. Samimi bir ifade olarak başlayan şey, birkaç saat sonra, açıklanamaz bir yolculuğa dönüştü. Simay bavullarını topladı ve varış noktasını belirtmeden ülkeyi terk etti, arkasında bir dizi soru bıraktı. Bu hamle, yalnızca yoğun bir programa sahip bir kamu figürünün ani kararı olarak anlaşılamaz. Her şeyden önce, merkezine geri dönmek için gürültüyü kesmeye karar veren birinin hareketidir. Ancak bu kişi, ortak olaylar, ortak arkadaşlar ve kamuoyunun ipucu olarak yorumladığı görünüşlerle ilişkisi örülmüş bir çiftin parçası olduğunda, sessizlik daha büyük bir sembolik ağırlık kazanır. Bu, enerji toplamak için geçici bir geri çekilme mi, yoksa henüz duyurulmamış bir ayrılığın ilk görünür eylemi mi? Oyuncuya yakın kaynaklar, gerçek bir yorgunluktan, profesyonel taahhütler nedeniyle günlerin çoğalmasından ve gerginliğini artıran duygusal bir yükten bahsediyor. Ancak aynı kaynaklara göre, gerginlik yalnızca aşırı çalışmanın sonucu değil. Haftalardır yakınlığı hakkında çokça spekülasyon yapılan Onur Tuna ile yaşadıkları anlaşmazlıkların, birlikte geçirdikleri günlük yaşamlarında bir çöküşe neden olduğu bildiriliyor. Yakın arkadaşlar, Simay'ın algılanan bir alan ihtiyacına dönüşen kesintiye uğramış konuşmaları ve küçük anlaşmazlıkları anlatıyor. Olaylara farklı bir açıdan bakması gerekiyordu. D.